Merhaba arkadaşlar, mesela birlikte yeni yaptığım karakter Werewolf yani kurt adam Leon'u göstereceğim. Görünce şok olacaksınız. Dur alayım. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Çok güzel olmamış mı? Dur bir de gölgesiz göstereyim. Birebir yani aynısı. Yani bu yemek için bir like hak ettim değil mi? Bak biraz da şu yakından gösterince de net gösteriyor. Hadi bay bay arkadaşlar, videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.